Meclisi üyesi Jamie Raskin, e, tutuklu bulunan Cumhurbaşkanı adayı ve İ B B Başkanı Ekrem İmamoğlu için e, kürsüye çıktı. Mart ayında açıklamayı bir skandal olarak nitelendirdi. İmamoğlu'nun diplomasının iptal edildiğini e, ve mal varlığına el konulduğunu belirtti. Derhal serbest bırakılmalı çağrısı yaptı.
Many of us in Congress are calling for the immediate release of Mister Ekrem İmamoğlu, who is the mayor of Istanbul, Turkey.
A B D Kongresinde İmamoğlu'na özgürlük sesleri yükseldi. Demokrat vekil Raskin yapılanları tek tek sıraladı.
The Turkish government has now seized his family business, suspended his Twitter account, revoked his college diploma, and banned any public images or posters of him.
A B D Temsilciler Meclisi'nin etkili isimlerinden Jamie Raskin, Washington'daki genel kurulda gündem dışı söz aldı.
Istanbul is Turkey's largest city, one of the world's great cities where sixteen million people live and stands strong for democracy.
Gündeminde Mart iki bin yirmi beşten bu yana tutuklu bulunan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı ve C H P'nin Cumhurbaşkanı adayı Ekrem İmamoğlu vardı.
They elected Mister İmamoğlu as their mayor three different times, and he's focused on
A B D'li vekil Mart ayında yüz altı yerel liderle birlikte gözaltına alınan İmamoğlu'na yönelik ağır yaptırımları kongre kayıtlarına geçirdi.
The Turkish government has now seized his family business, suspended his Twitter account, revoked his college diploma, and banned any public images or posters of him.
Durumu demokrasiye ve hukukun üstünlüğüne karşı bir skandal olarak tanımlayan Raskin, A B D Kongresi adına net bir mesaj verdi. Pek çok kongre üyesinin süreci yakından takip ettiğini belirten Raskin, sizin serbest bırakılmanız için çalışıyor ve bunu talep ediyoruz dedi.
Teşekkür ederim.